Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu video o konuştuğun, görüştüğün kişiyle sevgili olacak mısın? Bu kişi şu anda yeni fingirdeştiğin de olabilir, sosyal medyada yazıştığın da olabilir ya da eksinle Venüs retrolarındayız, döndü. Ufaktan ufaktan böyle yazışıyorsunuz ama tekrar sevgili olacak mısınız? Ya da konuştuğun kişi kim ise onunla sevgili olacak mısın? Merak ediyorsan, eğer abone değilsen hemen abone ol, beğen. Hangi desteğini seçtiysen artık bak baş harfini istemiyorum. Hangi desteği seçiyorsan o desteği bu videoyu mühürle. Bak hiç bakmadan söylüyorum. Zamansız zamana niyet alıyorum. Sen bu videoyu ne zaman izlersen o zaman senin için geçerli olacak. Simurg, benim cilveleştiğim, oynaştığım çok kişi var. Yani eksim de geldi, bu da var, bu da var diyorsan 3 tane destemiz var diyorum. Birer tane koyuyorsunuz arkadaşlar. Böyle birer tane koyun bakalım. Eğer çoksa <laughs> Allah bereketini versin diyeyim. O aklınızdaki kişinin ismini böyle düşün. Hangi desteğe yakıştırıyorsan. Bu birinci destem Modern Tarot. İkinci destem Klasik Tarot. Üçüncü destem Witch Tarot. Hadi bakalım. Onu düşün. 3 kişi hakkı. <laughs> 3'e kadar Allah'ın hakkı 3'tür. 3 tane kişiye kadar tutabilirsin. Konuştun, görüştün, eksin, arkadaşın artık neyse, arkadaşın da olabilir. Yani bir arkadaşınla konuşmaya başlamışsındır, bir şeyler dalgalanmaya başlamıştır. O senin sevgilin olacak mı? Öz Türkçesi bu. O aklındaki konuştuğun, görüştüğün kişi senin sevgilin olacak mı? Ben artık desteğini seçtiğini umuyorum ve hemen birinci desteden başlamak istiyorum. Bu ikinci dedik. İkinciyi şuraya alalım. Üçüncüyü de buraya alalım. Haydi bakalım. Başlayalım. Bir yudum da suyumuzu alalım. Yeter ki iletişim olsun. O kişiyle sevgili olacak mısın? Şimdi onu ismini 3 kez söyle bu videoyu dinlerken. Dediğim gibi beğenmeyi ve yorumlara hangi desteği seçtiğini yazmayı da unutma. Hadi bakalım. İlk önce bilinçaltında ne var? O düşündüğünüz kişinin bilinçaltında size dair ne söylemek ister? Söyleyemedikleri neler? Kartlarım en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol. Bakayım ne söylemek istermiş.
Abo, bu ne? Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek. Sanki bu desteği seçenler böyle eksiyle, küs olduğuyla görüşenler gibi mi acaba? Ha? Ya da bir şeyler artık arkadaşsınızdır, ilerletmişsinizdir. Biraz böyle bir enerji hissediyorum ama tabii ki de tarotumuz ne diyecek, kartlarımız ne dile getirecek bir bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım, niyet alıyorum. O aklındaki kişiyi zamansız zamanı niyet alarak abone olan olacak, beğenen, yorum yapan, yani benimle aynı frekansta, aynı enerjide olan, etkileşim halinde olan herkes için onun 3 kez ismini söylüyorsun. Ve diyorum ki o aklındaki kişiyle sen sevgili olacak mısın? Kartlarım dile gel diyorum. En doğru yolu bize göster dedik. Haydi bakalım. Ay bu seni görmezden gelen, bak ex kokuyor bu. Ay, böyle birilerine uyan, işte seni üzen, seni hayal kırıklığına uğratan bir insan. Bu eksinle konuşuyorsun galiba. <laughs> Artık böyle sen ondan ümidini kesmişsin de sonradan hayatına girmiş bir insan. Ya da işte hiç, hiç farkında değildin. Sonradan fark ettiğim bir insan diyeceğim ama kesinlikle ex bu. Canım bunun hayatında yine birileri olabilir. Belki bu yüzden ayrılmış olabilirsin. Şu anda ex'e bu konuştuğun kişi aklı kalbi karışık bir şekilde birilerine kanmış, inanmış. İşte sana haksızlık yaptığı için böyle yaralanmış. Aslında belki de niyeti, kaçma sebebi, bırakma sebebi evlenmek istememesi. Bu yüzden veya ya da böyle annesini, çevresini dinlemiş, kafası karışmış. Bu insan daha sonra bir hani gecelerine kadar seni düşünse de istese de böyle artık dayanamamış, ilahi adalet vurmuş, haksızlık yaptığının farkına varmış. Ama diyor ki işte benim hayatımda biri girdi, üçüncü kişiler oldu ya da üçüncü kişi çevremi, alemi dinledim. Bu yüzden benim aklım karıştı, kafam karıştı. Bu yüzden ben bunları sana yaşattım. O yüzden hala senin değerini, kıymetini anca anca anladım ve bir karar verdim diyor. Bu karar ne diyorum? Sevgili olacak mısın diyorum.
Evet. Evet diyor. Evet, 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 hayır da evet kartımda. Ama biraz ağır enerjilerde olacağını, birazcık daha sabretmen gerektiğini, o bu sabır sonrası da sevgiyle, aşkla seninle sevgili olacağını söylüyor. Bu desteği seçenler, eksiyle konuşan, işte haksızlığa uğrayan, hayal kırıklığı yaşayan, evlilikten kaçan, işte insanları dinleyen, üçüncü kişileri olan ama böyle artık vicdanını sorguladığını, ilahi adalet yaşadığını, bir şeylerin dengelemekte olduğunu, işte aklının kafasının çok karışık olduğunu ama artık bunu bitireceğini, bak bitireceğini ki bitirmiş ki senden konuşuyor zaten. Yavaş yavaş mınnak mınnak adımlar atacağını, beni bekle diyor. Zaten seninle ne olacağız? Duygular şelale olacak diyor. Bu ex'le konuştuğunuz, bu desteği seçenler. Yani geçmişte böyle bir durum yaşadıysan bu senin için. Simurg yaşamadım diyorsan diğer destelere koy. <laughs> Uyanı al, uymayanı evrene yolla. Ya sen adım mı attın buna? Hı, sen mi yazdın buna? Biraz teşvik gerekiyor buna. Aranızdaki bak bütün engellerin kalkacağını, bunun için biraz senin çaba göstermen gerektiğini, bu çabalardan, engellerden sonra aşk ve aşk olacağını söylüyor. Aşk aşk diyoruz. Aldım, kabul ettim diyoruz. Biraz sen bunda çok çabalayacaksın. Bu zor. <laughs> Bu bayağı bir zor. Bayağı bir zor karakter. Hadi bakalım. Bunu aldık, kabul ettik. Evrene de gönderdik. <laughs> Gelsin sıradaki. <laughs> Sen de öyle diyor musun? Gelsin sıradaki. Hadi bakalım. İkinci desteği seçenler. O aklınızdaki kişiyle sevgili olacak mısınız? Tekrar sevgili olacak mısınız? Ya da o arkadaşın dostundur. Neyse onunla sevgili olacak mısın diyorum. Zamansız zaman niyet aldım. Abone olan olacak, beğenen, yorum atan herkes için geçerlidir. Yorumlarda desteğini yazmayı unutma diyorum. O aklındaki kişi sana ne söylemek ister? Bilinçaltında nelerim var? Kartlarım en doğru bir şekilde yol göster. Işık ol. Aldık, kabul ettim. Ay bu ne? <laughs> Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmıştım.
Ya beni dinleyenler hep eksleriyle mi uğraşıyor? Ne <laughs> yapıyor? Ha bir daha de. Saf sevgiyi bir tek sende buldum. Pişman. Ama diyor ki yalnız kalmaya da ihtiyacım var. Diyor ki evet bunda da bir ex kokuyor. Sana yalanları sıkmış sıkmış. Sen de canım benim o kadar fedakardın ki onu o kadar kaldırmışsın kaldırmışsın ki. Evet, seninle konuşmaya başlasa da bu insan biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var diyor. Ama tabii tarot kartlarımız bana ne diyecek? Biraz kaçık enerjilerde sizinkisi. Enerji kaçağı var. Enerji diyelim o aklınızdaki kişi. Bakalım o aklınızdaki kişiyle sen sevgili olacak mısın? Kartlarım en doğru bir şekilde bana yol göster, ışık ol. Şu anda var ya bu insanla
Su verebilir misin?
video çekiyorum. Olsun. Al burada. Bu tarafından iç. Olur mu? <laughs> Bu insanla görüştüğüm bir insan. Bak bu da yalan, ihanet. Ay siz hep ekslerinizle mi görüşmeye başladınız? Ay vallahi hep bir eks çıkıyor. Aa çok yalancı. Ay hakikaten yalancı, düzenbaz bir insan bu. Ya da böyle bir insanla yeni görüşmeye başladıysan. Bak bu bir de yenilik demektir bizde. Hem eks hem yenilik diyelim. Ama küs de var. Ay bu ne? Karman çormansınız ya. Bitmeyen bir hikaye bu. Hadi bakalım. Bitmeyen hikaye. Evet, bu da eks kokuyor arkadaşlar. Bak yeni birisi olabilir, bir küs, bir barışık olabilirsiniz. İşte bir konuşmuşsunuzdur ama sevgili olamamışsınızdır. İşte sizi üzmüştür ya da sizi yarım bırakmıştır. Yeni yeni konuşuyorsunuzdur. Bir yazıyordur, bir yazmıyordur. Hayatında belki de birileri vardır. Böyle bir insan. Biraz yalancı, düzenbaz, kırıcı bir insan. Böyle çocuksu bir karakter. İşte hayatından çıkması gerekenleri çıkartamayan, seni yara bandı gibi kullanmak isteyen, küs olduğun. Ay bak toprak kadını, su erkeği, küsse, bak sen toprak kadınıysan o su erkeği ise, işte bu konuştuğun insan ateş grubuysa eğer biraz böyle çocuksu olan, karakteri olan, terazi burcum da çıktı, aslan burcum da çıktı. Yani böyle biraz karışık bu deste. Çünkü sende de var birileri, onda da olabilir birileri ama sen konuşuyor da olabilirsin. Bak bu da olabilir. Yani senin hayatında biri vardır.
Onun hayatında da biri olabilir. Ama siz konuşmaya başlamışsınız. Böyle bir ilişki de olabilir ha. Neden olmasın değil mi? Çünkü biz aklınızdaki kişilere bakıyoruz sevgili olacak mısınız diye. Böyle bir insan da olabilir. Küs olduğun ama arada bir bağ var. Yani bunlar kesinlikle bir bağ olan bir insan. Bak yeni başlasan da bir yazan bir yazmayan, işte kafanda acabaların olan bir insan da olabilir. Yalancı, düzenbaz, ihanet eden eksin de olabilir. Ya da senin hayatında biri vardır ya da onun hayatında biri vardır ama siz hala görüşüyorsunuzdur. Böyle de bir insan olabilir. Bak bu böyle bir, bu karman çorman. Yani Aşk-ı Memnun'u geçen bir deste. Ama ne olursa olsun özellikle bu ay Ağustos'ta çekiyorum. Ağustos ayı içerisinde 3 gün, 3 hafta, 3 ay Ağustos'tan beri ya da ben bunu daha sonra dinledim diyorsan 3 ay içerisinde sen ne istersen o olacak. Yola, dize sen getireceksin. Bunu sen belirleyeceksin. Sevgili mi olmak istiyorsun? Olacaksın. Ayrılmak mı istiyorsun? Ayrılacaksın. Ya da ama ben sevgili mi olacaksın diye sordum. Soruyorsun çünkü seni çok güzel buluyor. Çünkü seni muhteşem buluyor. Çünkü sen ona iyi geliyorsun. Aranızda sonsuz bir bağ, kuvvet var. O kendini aslan sananlı kedi yapan sensin diyor. Sen ne dersin o olacak. Bu desteği seçenler biraz karışık da olsa sen ne de dersen o olacak. Sen ne istiyorsan o olacak. Onu söylüyor. Dediğim gibi hayatınızda başka birileri de olabilir ama konuştuğunuz ya da gerçekten üçüncü kişilerden ayrıldığınızdan dolayı o yalanlar, dolanlar, kandırılma ya da yanlış anlaşılmalardan dolayı ayrıldığınız da olabilir. Ya hikayeniz ne olursa olsun sen istediğin sürece onunla sevgili olacaksın. Nokta. Haydi bakalım enerji olarak coşkuyla atla diyor. Devam et diyor. Başka. Sen ışığınız yay diyor ya. Bak yine sen yayıyorsun. Affet diyor. Bu da ex koksa da ya da ne yaşarsan yaşa affet diyor. Bu başlar ama nasıl başlar? Sana bağlı başlar. Sen istersen olur. Ama bu kişi bak seçtiğiniz kişi dürüst davranayım, yalancı, kırıcı bir insan. Size de çok haksızlık etmiş, size de çok üzen. Biz yeni başladık diyorsan üzebilecek bir insan. Yani yeni de başlasan söyleyeyim seni üzer bu. Üzer. İyi düşün. Çünkü sen belirleyeceksin bunu. Haydi üçüncü deste hazır mısın?
Onun ismini 3 kez söyle. O da sana ne söylemek istermiş? Abone olan olacak. Zamansız zamana niyet aldı. Beğenen, destesini seçen herkes için o sana ne söylemek ister? O aklındaki kişi. Haydi bakalım ne söyleyecek? Duygularını çok mu belli ediyorsun? Saf sevgiyi bir tek sende buldum diyor. Ama sen bir öylesin bir böyle mi davranıyorsun? Çok mu kararsızsın? Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum diyor. Biraz böyle size soğuk davranan biri olabilir. Konuştuğunuz bir insan ama sevgili olacak mısınız diye sorduğumuzda tek istediğim şey sensin diyor. Siz ne yaşarsınız yaşayın. Biraz ilgisiz davransa bile, biraz yoğun da olsa bile, kendi hayatına düşse bile, ne yaptığınızı anlamasa bile, çünkü siz de biraz herhalde bir öyle bir böyle davranıyorsunuz. Diyor ki tek istediğim şey sen, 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 sensin. <laughs> Sensin. Hadi bakalım. Gerçekten sen misin? Bakalım sen o aklındaki kişiyle sevgili olacak mısın? Hadi bakalım. <laughs> Niyet al. Onun 3 kez ismini söyle, zaman zaman niyet alıyorum. Abone olan olacak. Beğenen, yorum yapan herkes için o aklındaki kişiyle sevgili olacak mı? Tekrar sevgili olacak mı? Aranızda dengesiz bir durumlar var. Bu dengesizlik sizi üzüyor, yol ayrımlarına sokmuş. Ama dengeye ulaşacaksınız. Yani sanki böyle bir küs bir barışık, bir yazan bir yazmayan, bir kırılan bir ne yaptığını bilmeyen ama sonunda böyle sorguladığınız bir insan bu. Evet, biraz sana karşı inadını kıracak, arada üçüncü kişi mevzuları varsa çıkaracak bir insan bu. Biraz inatçı bir karakteri var. Hep bir çıkış, bir yol arıyor. Birazcık böyle ilişkisi eksilse üçüncü kişiler çıkmış, onu söyleyeyim. Ya da seni üzücü durumlar bitmiş, inadı, kaprisi bitmiş. Biraz daha olgunlaşarak seninle gerçekten yeniden başlamak isteyen, ya hayatıyla ilgili böyle bir durumu da olmuş olabilir arkadaşlar. Senin için yeniden başlamak isteyen o kişiyle evet sevgili olacaksın. Ya her şey çok güzel olacak. 9 gün 9 hafta 9. ay 9'lu vakitlerde bolluk, bereketli, sanki böyle her şeyi ayıklamış, her şeyi çıkartmış. Aranızda dengesizlikler, işte kırıcı sözler ya da insanlar ne varsa çıkan artık ya da böyle bir kaotik bir ortamda bir insan kişiliği de olabilir. Çünkü çok işim var diyen, sorunları olan, bu sorunlarını aşan, hayatında seninle yepyeni bir sayfa yapmak isteyen o kişi var. Ay bu çok güzel seri çıktı.
Ay ben buna çok bayıldım bayıldım. Bu daha tez. <laughs> Daha tez. Haydi bakalım. Başardın. Bu kim olursa olsun. Eksin, yeni flörtün, ne bileyim konuştuğun kimse, o aklındaki kişiyle her şeyi başaracaksın. Sadece sessiz ol, izle, hanım hanımcık ol ya da beyefendi ol. Biraz daha hafifle, arada belli başlı sorunlar varsa da bu zaten bunları yapacak, başaracak diyor. Sen yeter ki kötü düşünme, karanlıkları bırak, düşüncelerinle, konuşmalarınla ışığı yarat diyor. Yani birazcık kendini ona teslim et, o yön versin, sen sadece izle diyor. O her dediğini yapacak. Arkadaşlar, çok güzel bir bakım oldu. Evet, sorunlu olsa da ben en çok mavi desteği seçtim. Şifa olsun diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğer başka videolar, şunun için de video çek diyorsan Simurg, mutlaka yorum kısmına yazın. Sizin için de çekerim. Aldım kabul demeyi unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.